Benfica'nın stadında da oynamış bir futbolcu olarak
Marcou e protegeu diante do Benfica.
Eu creio que sim, eu acho que é, acho que tudo tem um contexto.
e, yarınki maçtan beklentin nasıl olacağını sormakta ki
Acho que o que já passou, já passou. Hoje também é um grande clube, um clube que vem crescendo muito, um clube que tem seus objetivos.
Fenerbahçe'yi temsil etmekteyim ve büyük bir kulüp olmasıyla ve hatta daha da e, kat kat daha da büyümekte ve böylelikle e, Fenerbahçe'yle de mutlu olmak istiyorum.
Então, amanhã que seja um dia, que seja um dia feliz pro Fener. No meu terceiro jogo, eu perdi a pré-temporada quase toda, porque eu tive uma lesão logo no início.
İstanbul'daki e, maçta üçüncü maçımdı. Sonuçta e, şey, daha öncesinde oynadığımız e, az sayıda e, maçlardan bir tanesiydi ama e, teknik direktör benim konumum
Mas estarei pronto para ajudar a equipe quando o mister precisar. Mas essa resposta acho que só o mister pode, pode responder.
This was the last question for Talisca.
bilinecek unsur olacaktır.
Thank you, Talisca.
Benfica'nın bugünkü e, takımında yerin, yeriniz olur muydu?
Só o mister para poder <laughs> falar. Só o mister essa, essa resposta aí.
Talisca'nın yeri olur muydu?
Acho que são muito de muita qualidade, de muitos jogadores jovens e com bastante talento.
Bu hususu açıkçası teknik direktör e, teknik direktörün cevap vermesi yerinde olur ve böylelikle e, her ne kadar takım arkadaşları, karşı takım şu anda Benfica'daki oyuncuların çok kabiliyetli olduğunu e, ve herkesin de bir e, oynayacağı yeri e, fethetmesi gerektiğini ifade etmekte.
Então, acho que eu não, eu não sou muito de falar sobre esse tipo de perguntas, se eu jogo ou não jogo, até porque eu acho que o jogador ele tem que ter mérito e tem que conquistar seu espaço. Oi? Foi, foi legal, <laughs> foi legal. Boa recordação.
Dois campeonatos nacionais e já agora que acaba de falar uh, desse gol que marcou pelo Besiktas, eu pergunto qual foi o melhor gol que marcou neste estádio pela camisola do Benfica.
Benfica'dayken e, iki şampiyona ve aynı zamanda e, Beşiktaş Beşiktaş çerçevesinde attığı gol ile de bu maçta Benfica e,
Eu recordo-me três, um contra o Belenenses fora da área,
Sim.
formasıyla attığı gollere baktığımızda e, Rio Ave karşı Şampiyonlar Ligi'nde Bayern'e karşı olan gollerim vardı.
outro contra o Rio Ave fora da área e um gol extraordinário na Liga dos Campeões frente ao Bayern de Munique. Qual foi o mais especial que marcou com a camisola do Benfica?
O mais especial para mim, eu vou ficar do Mônaco, que foi meu prim-, minha primeira Champions League com o Benfica, então foi um gol marcante para mim enquanto atleta.
Bunlardan hangisi en, anılarında en fazla ağırlık teşkil etmekte? Şampiyonlar Lig, Ligi'ndeki golüm açıkçası futbolcu olarak benim ilk Şampiyonlar
Acho que esse gol foi, foi marcante.
Talisca, boa tarde.
Ligi'nde oynadığım, oynamamla önem teşkil etmekteydi.
Aqui, uh, P T V da C N N.